Herkese merhaba. Şimdi karışımlardan bahsetmek istiyorum. Maddeler, saf maddeler ve karışımlar olmak üzere iki grupta incelenirler. Birden fazla maddenin kimyasal özelliğinin değişmeyecek şekilde istenilen oranda bir araya getirilmesiyle oluşan maddeler topluluğuna karışım ismi verilir. Karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmez. Karışımların sembol ya da formülleri yoktur. Karışımı oluşturan maddeler arasında belirli bir oran yoktur. Hava, salata, toprak farklı maddelerin bir araya gelmesi sonucu oluşan karışımlardır. Karışımlar görünümlerine göre homojen ve heterojen karışımlar olmak üzere iki grupta incelenir. Her yerinde aynı özelliği gösteren karışımlara homojen karışımlar denir. Homojen karışımların bir diğer adı çözeltidir. Deniz suyu, şekerli su, tuzlu su, parfüm homojen karışımlara örnektir. Maddenin başka bir çözücü içinde gözle görülemeyecek kadar küçük taneciklere ayrılmasına çözünme denir. Maddenin bir çözücü içinde çözünmesiyle oluşan homojen karışımlar çözeltilerdir. Her yerinde aynı özelliği göstermeyen karışımlara ise heterojen karışımlar denir. Süt, çorba, su, zeytinyağı, toprak gibi karışımlar heterojen karışımlardır. İstiyorum. Karışımlar fiziksel yöntemlerle oluşturulur ve basit fiziksel yöntemlerle kendini oluşturan maddelere ayrıştırılabilir. Karışımlar ayrılırken karışımı oluşturan maddelerin türüne, fiziksel haline ve karışımın içerisine göre farklı yöntemler kullanılır. Karışımları ayırma yöntemlerinden bazıları şunlardır. Buharlaştırma. Katı sıvı çözeltilerin ayrılmasında kullanılan yöntemdir. Yoğunluk farkı. Yoğunluk maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Yoğunlukları farklı maddelerden oluşan karışımlar yoğunluk farkından yararlanarak ayrıştırılabilir. Damıtma. Kaynama noktası farklı ve birbiri içinde çözünen sıvı sıvı çözeltilerin ayrıştırılmasında bu yöntemden faydalanılır. Bunların dışında karışımlar eleme, süzme, dinlendirme, mıknatısla ayırma gibi yöntemlerle de ayrıştırılabilir.